Evet.
Neden? Söyle bakalım.
Evet.
Söyle abi. Ne taviz söyle bakalım abi.
Eyalet diyorsunuz, demiyor musunuz?
Ne?
Eyalet diyorsunuz.
Nereye eyalet diyoruz? Ya bak değerli abicim.
Lütfen. Vatandaşın gözünden kaçmıyor.
Değerli abicim bakın.
Vatandaşın gözünden kaçmıyor.
Bakın değerli abicim. Bakınız ben size bir örnek vereceğim. Siyaset yapmak istemiyorum. Bak siyaset yapmak istemiyorum.
Siyaset yapıyorsunuz. Yap, yapalım.
Ama ama bakınız bak.
Yapalım, siyaset yapalım.
Tamam. O zaman ben size bir tek bir şey söyleyeyim madem. Şehit ailesi misiniz bilmiyorum ama.
Gaziyim.
Gazi misiniz siz?
Evet.
Ben size bir şey söyleyeceğim. Bir sene önce seçimlerden önce C H P gitti Hakkari'de miting yaptı. Yaptı mı?
Yaptı.
Türk bayrağı var mıydı bir tane?
Yoktu.
Bitti. Ben başka bir şey ben başka bir şey konuşmuyorum.
Siz de Diyarbakır'a git. Siz de Diyarbakır'a gittiğinizde on bin polisle gittiniz.
Bakın lütfen.
Siz de Diyarbakır'a on bin polisle gittiniz.
Ya bak şimdi bak ben arkadaşlar ben on binle gittim. Sen yirmi binle gittin. Kim polis daha çok?
Şimdi siyaseti bırakıyoruz.
Bunlar tartışma. Buna getirme. Bak basın burada.
Siyaset, siyasetten
Siyaset yapma.
Siyaset, siyaset.
Siyaset yap. Ben de siyaset yapmayacağım.
terör önemli, önemli olanımız terör.
Ben size gerçekleri söylüyorum.
Terör olayı. Evet.
Ben bir milletvekiliyim.
Biz terör olaylarına doğru.
Ben bir gerçekleri söylüyorum. Ben milletvekiliyim. Bu işi provoke yapmıyorum.
Tabii.
Ben milletvekiliyim. Ben basından değilim.
Evet.
Yazardan değilim. Ben çizer değilim. Ben başbakanımızla bir konuştuklarımı, hükümetimizin politikasını geldim size anlatıyorum. Eğer Abdullah Öcalan çıkarsa ben dedim, ben Manisa milletvekiliyim, Akhisar'da mali müşavirim.
Evet.
Ben sizin hemşerinizim. Benim iki eliniz benim yakamda olsun ben diyor. Ben sizi üzecek bir şey alırsam, karar alırsak diyorum. Niye? Ya biz de en az sizin kadar hassasız bu noktalarda Mehmet amca. Yani senin oğlun benim kardeşim. Ben senin kadar yanmayabilirim.
Haklısınız vekilim de yalnız
Biz de biz de Türk'üz ya.
Benim Allah, Allah,
şimdi başkanım bakın.
Hayır ya.
Allah, Allah kimseye evlat acısı göstermesin.
Bir şey, bir şey daha söyleyebilir miyim?
Bizim derdimiz ne? Allah evlat acısı göstermesin. Bir kişi daha ağlamasın istiyoruz arkadaşlar.
İnşallah, inşallah işte bizim bizim beklentimiz de o.
Bizim derdimiz bu ya. Ben buraya bir fotoğraf daha eklenirse en çok benim yüreğim